Hah. Evet sevgili Avrupa Medya YouTube izleyicilerimiz, akşam başladığımız Viyana'dan Türkiye'ye ilk durağımız olan Edirne Şimşek Otel'e Sıla yolculuğumuzu şu anda Macaristan'ın başkenti Budapeşte'ye geçmiş bulunuyoruz ve şu anda Sırbistan'a doğru yol alıyoruz efendim. Şu anda YouTube sayfamıza geçtik. Evet, görüntü biraz gece olduğu için sıkıntılı olabiliyor ama olsun. Biraz izleyicilerimiz geldiği zaman bu arada YouTube sayfamıza abone olmanızı, bizi her yerden takip etmenizi tavsiye ederiz. Sıcağın sıcağına bütün bilgileri sizlere vereceğiz. Benim şu ışığımı bir yakayım. Şuradan. Evet, şu anda senin gözünü alıyor mu?
Yok.
Almıyor değil mi? Rahatsız etmiyor seni. Ama şunu söndürebiliriz.
Benim şapka var. Şapkadan gelmiyor.
Evet, şunu söndürebiliriz. Evet, şu anda tamam. Arka taraftaki ışıktan iyi aslında. Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda 3 kişi var. Yorum yaparsanız biz de görelim bakalım. Bir yorum yapar mısınız arkadaşlar? Bir yorum yazar mısınız yorum bölümüne? Neden yorum gelmiyor? Yazdınız mı? Değerli izleyicilerimiz, yorum bölümüne bir yorum yazar mısınız? Selam yazın, iyi geceler yazın, bir şey yazsın birileri. Kamerayı ön tarafa çevireceğiz şu anda tabii ki. Ne demiştik efendim? Şöyle kamerayı öne de çeviriyoruz. Şu anda yolculuğumuz devam ediyor. Ana vatana doğru. Hayırlı yolculuklar demiş Fenerbahçe. Teşekkür ediyoruz. Evet.
Selam, selam olsun Fenerbahçeli kardeşime.
Evet, ben Engin demiş. Engin, teşekkür ediyoruz yorum yaptığın için. Evet, şu anda gecenin geç saati, yol o kadar kalabalık değil arkadaşlar. Tırlar var tabii ki böyle. Şimdi izin sezonu tam başlamadı malum. Bugün pazartesi salıya bağladık. Hafta sonları tabii ki bu yollar kalabalık oluyor. Ama şu anda çok da kalabalık değil. Böyle işte yük taşıyan araçlar devam ediyor. Şu anda Macaristan'dayız. Yolculuğumuz boyunca yine bütün Avrupa medyanın sosyal medya ağlarından sizler için yayın yapacağız. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Hoş geldiniz yayınımıza. Bu arada Avrupa Medya'nın YouTube sayfasına da abone olmanızı rica ediyoruz dostlar. En azından buradan yapacağımız yayınlardan sizler de bilgilenebilirsiniz. Şu anda önümüzde yine bir tane tek tük de olsa Viyana plakalı araçlar devam ediyor. Onlar da artık izin, ziyaret gibi yolculuklarına başlamışlar şu anda. Zaten biraz önce sollamıştık herhalde biz onu.
Aynen.
Evet, aynı araba. Şu anda evet arkadaşlar, Avrupa Medya'nın YouTube sayfanıza abone olursanız en azından buradan yapacağımız yayınlardan da haberdar olursunuz. Bilhassa yarın gündüz gözüyle, yani bugün sabahleyin gündüz gözüyle yine Sırbistan ve Bulgaristan'dan sizler için canlı yayınlarımız olacak. Zeget şu anda 139 kilometre gösteriyor. Ama yine Zeget'ten sonra da yine yol ayrımı verecek şeye doğru. Şunu ortalayalım istersen şöyle. Heh. Sırbistan Belgrad üzerine doğru. Şu anda bu hızla gidersek, yani bu yavaş hızla gidersek 10 saatlik bir yolumuz kalmış ama tabii ki biz bu yolu 10 saatte bitiremeyiz. Biz gümrüklerde durup çekim yapıyoruz, röportaj yapıyoruz.
Röportaj falan yaptık.
En azından böyle yarın da gümrüklerde olan yolcularla röportajlarımız olabilir. O yüzden biz bu yolu 10 saatte falan bitiremeyiz.
12 saat minimum.
12 saatte bitiririz, 13 saatte, 15 saatte hiç sorun değil. Önemli olan bizim işimizi güzel yapıp vatandaşlara, Avrupa'dan anavatan Türkiye'ye gidecek olan Avrupalı Türklere doğru ve sıcağın sıcağına taze bilgi vermek. Bakın bu şöyle çalışmayan, izine gidecek olan Avrupalı vatandaşlarımızın günlerini güzel seçerlerse <clears throat> hem kendileri için güzel bir yolculuk olur, hem de okul çocuğu olan, ufak çocuğu olan, öğrenci çocukları olan aileler için, çalışanlar için, onların için de daha iyi olur. En azından yollarda eksilme olur. Yani biraz sayı eksilir, daha rahat yolculuk olur arkadaşlar. Evet, şu anda yine 34 plaka tırlar görüyorsunuz. Avrupa'dan Anadolu'ya doğru yolculuk ediyor.
Burası Radyo 7. Hayata müzik katı. O zaman sıradaki şarkı sana gelsin.
Evet, kamerayı çevireceğim ama İrfan Ünsal şu anda meşgul.
Devam et. Çevir.
Avusturya kazan ben kepçe İrfan Ünsal'la birlikte ekip olarak, Avrupa Medya olarak ekip olarak bu yolculuğa çıktık arkadaşlar. Şöyle gösterelim Macaristan'ı. Gündüz olsaydı tır park, bu tırlar burada beklemiş. Gündüz olsaydı daha güzel yerleri siz değerli izleyicilerimize yayınlardık ama maalesef gündüz değil.
Sağ olsun bir tane izleyicimiz beğeni yapmış bize. Diğerleri de yapmamış bir şeyler. Kamerayı kendime çevireyim biraz. Sorularınızı alalım arkadaşlar. Sorularınız var mı bu konuyla alakalı? Sorular varsa soruları alalım. Şimdiye kadar geçen yolculuğumuz gayet rahat geçti. Hem iki şoförüz, sıkıntı yok yani. Gayet rahat bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor.
Hava 17 derece sıcaklık var.
Kaç?
17.
Bayağı soğumuş.
Gecenin bu saati normaldir yani.
Yani bayağı soğumuş yani 17 derece. Bayağı soğuk yani hava.
Yo. Ama gündüze göre sen diyorsun. Gündüz gece normaldir yani bu sıcak.
Evet. Ya bu bölgeler genelde Balkanlar böyle, yani Balkanlara doğru yavaş yavaş gidiyoruz ya. Balkanlar gece serin oluyor biliyorsunuz. Yorumları göremiyorum. Neden göremediğimi bilmiyorum. Yorumlar nereden arkadaşlar? Paylaş demiş yayını. Nereye paylaşalım bakalım.
Facebook'ta paylaş.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, yayını paylaşım yaptım. Bakalım şöyle izleyicilerimiz gelirse. İzzet Yıldız diyor ki Tako göster. Kaç gidiyoruz? Yok, göstermiyoruz.
130.
Gecenin bu saatte kurallara uya uya gidiyoruz. Niçin öyle bir şey dediniz anlamadım İzzet Yıldız. Takoyu niye görmek istiyorsun? Sonuçta yarışmıyoruz yani, normal kurallara uya uya gidiyoruz gecenin bu saatinde yani.
Sorularınız var mı arkadaşlar? Zaten iki kişi izliyor. Kaç saattir yoldasınız Erdo? 11'de mi çıktık şeyden? 2 saattir yoldayız herhalde.
2-2,5 saat.
2. 2 saattir yoldayız. 2-2,5 saattir yoldayız.
1 saat 57 dakika olmuş yola çıkalı.
Ama nereden? Şeyden, Macar gümrüğünden.
Bir saat de oradan şey yap.
Evet. Macar gümrüğünde sıfırladık zaten takoyu. Hepsini zaten ayrıntılarıyla birlikte. Bak Belgrad 335 kilometre diyor. Tamam mı kardeş? Şuraya sana şey yaptım. Bak kullanmıyorsun. Sana buraya şey yaptım, kullanmıyorsun. İrfan Ünsal. Avusturya kazan ben kepçe. Devam.
Of. Güzel bir müzik dinleyelim.
Güzel müzik eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor efendim.
Hayal olsa senden kalan, der miyim hiç sözün yalan? Hayal olsa senden kalan, der miyim hiç sözün yalan?
Vay İrfan Ünsal vay.
Öl de emrin olur ulan son bir defa, son bir defa, son bir defa göreyim seni.
Son bir defa,
Öl de emrin olur ulan son bir defa, son bir defa, son bir defa göreyim seni.
bir defa, bir defa, son bir defa elim seni.
Güzel yorumlamış gerçekten.
He?
Güzel yorumlamış.
Güzel yorumlamış. Güzel parça.
Yok çok hızlı gitmiyoruz canım. İrfan bazen yolu buldu mu kaptırıyor. <laughs> İzzet oradan beri anlamış hızlı gittiğini.
Evet anladı. Gaz.
İzzet ara sıra kaptırıyoruz.
Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir.
Ya arabanın gittiği belli olmuyor. Araba kendi kendine bazen kaçıyor. İrfan arası abi.
Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir.
Yok gündüz olsa gidilir bu yol. Geceye biraz tır çok yolda.
Ölümden korkan namerttir. Son
Bir defa,
son
bir defa, son bir. İzzet sen yayını paylaştın mı? Paylaşmadın. Bak Deli Bal YouTube'dan yayın aç geliyoruz dedi, gelmedi.
Göreydim seni. Ölümden korkan namerttir. Son
Bir defa.
İzzet nereliymiş sor.
son bir defa.
İzzet nereli?
İzzet kardeş nerelisin?
İzzet Begoviç.
Ne oldu?
İnternet kesildi.
Yok kesilmez.
Net mi kayboldu?
Olabilir.
Olabilir abi, her şey olabilir. Yabancı ülkedeyiz.
Umrumda mı dünya dursa, eksik ömrüm sona erse. Umrumda mı dünya dursa, eksik ömrüm sona erse.
Eksik ömrümde
Kıyamet kopsun isterse, son
bir defa, son bir defa. Ulan bu adam bizi kasiver sol diyor biz onu. Bu o değil ama.
Değil ya başka bir.
Bu Şahran.
Seni. Kıyamet kopsun isterse, son
Bir defa, son bir defa, son bir defa, son seni, göreyim seni.
Burası Radyo 7. Hayata müzik katı.
Vay. Öf öf öf, yola bak. Ha.
Vay be Necmi.
Normal gidiyoruz arkadaşlar. Bazen net kesiliyor demek ya. Araba senin mi? Evet. Benim.
Sen de sev ama sevilme.
Kiralamadık da. Of.
Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma. Kavuşamadığım gibi. Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma.
Evet arkadaşlar, sırayla YouTube. Şimdi YouTube'dan yaptık. Şimdi biraz da Instagram yapalım. Böyle parça parça yayınlar yapıp bilgiler vermemiz lazım. Buradaki yayınımızı bitiriyoruz. Instagram'a geçiyoruz.